Eliyle resmi gazetede isimlerinin yayınlanmasıyla on binlerce kamu emekçisi ihraç edilmiştir. Kamu emekçilerinin hukuka uygun olarak kazanılmış sosyal ve ekonomik hakları, masumiyet karinesi, lekelenmeme hakkı, savunma hakkı da ihlal edilerek idari tasarrufla hukuka aykırı olarak ellerinden alınmıştır. Haksız hukuksuz şekilde bu süreçte dört bin iki yüz yetmiş yedisi O H A L K H K elleriyle, dört yüz otuz biri Yüksek Disiplin Kurulu kararlarıyla ve altmışı üç yüz yetmiş beş sayılı K H K'nın geçici otuz beşinci maddesiyle olmak üzere KESK'e bağlı sendikaların toplam dört bin yedi yüz altmış bir üyesi ihraç edilmiştir. Değerli basın emekçileri, iktidar ilk aylarda ihraçlara yönelik tüm itiraz yollarının kapalı olduğunu açıkladı. Darbe dönemlerinde dahi görülmeyen bu uygulamayla içeride ve dışarıda itirazlar yükselince ve A İ M'e son on binlerce başvuru yapılınca bir oyalama mekanizmasına ihtiyaç duyuldu. Bunun üzerine iktidar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de hukuksuzluğuna ortak ederek yirmi üç Ocak iki bin on yedi günü iki yıllık süre içinde kamu ihraç, kamudan ihraç edilmiş yüz binlerce kamu emekçisinin ihraç başvurularını, başvurularını değerlendirmek ve karar altına almak üzere kendisine bağlı O H A L işlemleri inceleme komisyonunu görevlendirdi. Tam beş yıldır neredeyse her gün söylüyoruz, bir kez daha ifade edelim. Bir oyalama aracı olarak kurulan, iktidara bağlı, iktidarın talimatıyla hareket eden O H A L işlemleri inceleme komisyonu hukuk karşısında suç işliyor. Aradan beş yıl geçmesine rağmen yaklaşık sekiz bin üç yüz dosya hala karara bağlanmayı beklemektedir. Komisyonun verdiği kararlarda red oranı yüzde seksen yedi nokta üçtür. Bu oran bile komisyonun idari bir mekanizma olduğunu, iktidarın noteri gibi hareket ettiğini göstermektedir.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Değerli basın emekçileri, hukuk garabetlerin biri de barış akademisyenlerine ilişkin komisyonun aldığı kararlardır. Barış akademisyenleri adeta linçe uğramış, dört yüz altı imzacı akademisyen ihraç edilmiş, sekiz yüz yirmi ikisi hakkında ağır ceza mahkemelerinde davalar açılarak cezalar verilmiştir. Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu yirmi altı Temmuz iki bin on dokuzda Zübeyde Füsun Üstel ve diğerleri başvurusunda ifade özgürlüğünün ihlal edildiğine karar vermiştir. elli yedi ayrı mahkemede açılmış olan sekiz yüz yirmi iki davanın en az altı yüz yirmi ikisi A Y M kararını takip eden bir yıl içinde peyderpey sonuçlanmış ve sonuçlanan davaların tümünde düşünce ifade özgürlüğü kapsamında beraat kararları verilmiştir. Karara